Bugün anlatacağımız peygamber şuuru Hazreti İlyas peygamber şuuru. İlyas peygamberi anlatmaya Saffat suresinin ayetleriyle başlamak istiyorum. Saffat 123, 124 ve 125'te diyor ki: Muhakkak ki İlyas da irsal olunanlardandı. Hani halkına korunmaz mısınız dedi. Baal'e tapınıp ve yaratanların en güzelini mi bırakıyorsunuz? İlyas peygamberin kavmi Baal diye bir puta tapınıyordu. Baal putunun manası bir şeyin sahibi olmak, sahiplik zannında olmaktır. Baal putuna tapınan halk toprağın, kadının, evin sahibi olduklarını ve bunlar üzerindeki kontrolün kendi ellerinde olduğuna inanıyorlardı. Yani görünen maddeye benlikleriyle sahip olduklarını, maddeye hükmedebileceklerine inanıyorlardı. Aslında İlyas şuuruna, teklik şuurundan bakarsak hani ruh boyutunda ne kadar hani her şeyi fark etmiş olsa da şuurunda kişi beden olarak kendini hala ayrı görüyor olabilir veya maddede kendine sahiplik edindiği yerler hala şuurunda kırıntı olarak kalmış olabilir. Burada teklikten de böyle bakacağız. Hazreti İlyas halkı bu konuda uyarıp korunmalarını telkin ettikten sonra şuursal olarak bir halden başka bir hale geçti. Hazreti İlyas'ın geçtiği hal Tevrat'ta şöyle anlatılır. Birden ateşten bir araba ve ateşten atlar göründü. İkisini ayırdı, İlyas kasırga ile göğe alındı. Bu Tevrat'taki bu ayette araba beden aracını sembolliyor. Atlar ruhun taşıyıcısı olan kamil nefsi sembolliyor. Ateş ise nurun kaynağı olduğu için nuru sembolliyor. Yani ilahi nur ile bu sahiplik hissini fark ettiği zaman İlyas kendinde ilahi nur bedene inecek. Bu inişle birlikte nefs ve beden ayrışacak. Ruh boyutundaki hakkı idrak eden şuurdaki saf akıl boyutu işlemeye başlayacak bu sayede. Bu duruma şunu da şöyle de diyebiliriz. Benlikli sahiplik hisseden nefs çözüldü. Madde boyutundaki sahiplik ve nura dönüştü de diyebiliriz. İlyas şuuru bu sebeple Rabbani'den bakacak olursak topraktan ve sudan yaratılmış olan bedenin dahi sahibi olunmadığının şahitliği yeridir. Kişi bedenin dahi emanet olduğunu tam idrak ile bu şuur boyutunda anlar. O sırada zat şöyle nida eder. Bugün mülk kimin? Diyor ki yani zat burada.
Bu beden de bir araç, bu beden mülkünün sahibi de benim. Bu beden mülkü de bu dünyada sana bir araç olarak ödünç verilmiş, emanet verilmiştir diyor. Zaten bugün mülk kimin diye sorduktan sonra direkt şöyle söylüyor. Vahid ve kahhar olan Allah'ındır diyor. Yani vahid ve tek olan, her şeyi yok etme ve var etme kapasitesine sahip olan bana aittir demek istiyor. İnsanda ruh dirilse dahi ruhun bedende nur ile dirilmesi başka bir haldir. Beden nur ile dirilmeden hemen önce saf akıl boyutu deneyimlenir. Şimdi saf akıl boyutunun hallerinden bahsedelim. Bu saf akıl halindeki kişi varlık sahasına bakarken tüm görünenlerin manalarını, ayanı sabitelerini, arketip özelliklerini görür. Duygu asla yoktur. Bu saf akıl halinde beş duyu dışarıdan bilgi alamaz, zihin yorum yapıp düşünemez. Saf akıl sadece görünenlerin hakikatine şahitlik eder. Kişinin dili lal olur. Varlık sahasında görünen insan suretlerindekilerden kaçar ki sohbet, yakınlık olmasın diye. Çünkü saf akıl boyutunda her görünenin hakikati tecelli eder. Göz şahit olur. Ne kendini yorumlayabilir kişi ne görüneni. Bildiğimiz akıl çalışmaz olur. Görünenlerin şekil ve suretleri arka plandadır, manaları ise ön plandadır. Kulak frekansları duyar, kelimeleri değil, burun hallerin kokusunu hisseder, olan kokuları değil, dokunma duyusu ise enerjiseldir. Bilme hali yoktur, sadece şahitlik vardır. Duygu veya bağ kurabilme kabiliyeti de yoktur. Kendi bedenini dahi göremezsin. Bir mana denizi seyredersin. Yüksek seslerden ürkersin. Parlak ışıklardan rahatsız olursun. AVM, toplu taşıma araçları gibi kalabalık yerlerde duramaz hale gelirsin. Tıpkı dilsiz kullar olan hayvanlar gibi. Bir kişi önce hayvan olmadan gerçek insan, yani insanı kamil olamaz. Hayvaniyet yüksek bir mertebedir esasen. Bu sebeple alemde görünen hayvanları da diğer tüm canlılar gibi korumak gerçek bir insanın görevidir. Onlar Yaradan'ın dilsiz şahitleridir. Korunman gerekenleri doğasına terk edebilirsin. Vahşi, yırtıcı hayvanlar, onları doğalarına terk edersin, korunursun ama yaşamaklarına saygı duyarsın, istediklerini vermiş olursun. Diğerlerini ise merhamet ile sevmek, korumak, beslemek de bir ibadettir.
Bu şuur çok uzun süre durulmaması gereken bir şuurdur. Çünkü insan öldürülür, mana görülür, duygu yoktur, normal gelir. Zulümler seyredilirken mana müşahede edilir, yanından geçilir, gidilir. Her şey mana, her şey olağan gelir, garip bir acımasızlık hali gibi. Bu durum insan olmaya engeldir. Diğer görünen insanlarla iletişim kurulamaz. Günlük hayattaki işler dahi akıl edilip yapılamaz hale gelir. Tabii kişinin bu hali yaşarken yanında mutlaka eşi, çocuğu, annesi, arkadaşı <clears throat> ve benzeri birileri bulunur ki bu hal yaşanırken kişi korunabilsin. Bu halden sonra nur bedene tamamen inip yerleşecektir. Ancak İlyas şuurunun bu şuurdaki sınavı da burada başlar. Şimdi insan olmanın hallerinin hepsi daha yoğun hissedilecektir. Cinsel istek çok yüksek, duygular çok yüksek, arzular çok yüksek, hak aşkı çok yüksek. Sırada bu tam insan olma yolunda bedende bu hissedişlerin dizginlenip dengelenmesi, nefsin tamamen akla tabi edilmesi, nurun şiddetine bedenin uyumlanması gibi kontrollerin sağlanması için çalışmalar başlar. Çünkü insan demek ruh, nur, madde, beden, duygu, nefs, akıl gibi tüm güçlerin toplandığı bütün bir varlık demektir. Bu güçlerin dengeli ve safi olarak kontrol altına öz tarafından alınması ise esas olandır. Bu güçler ve araçlar, Hu'nun, özün emrindeki araçlar olmadıkça gerçek insandan bahsedemeyiz. İlyas şuuru, aynı olan özün, görünen çoklukta vahit oluşuna bu şekilde de şahit olduktan sonra hayvani olan taraflarını bir bineğe dönüştürür. Tüm sebeplerin sebebini bilmiştir. Artık sebeplerle de ilgilenmemektedir. Çünkü sebeplerin sonuca eşit olduğunu, sebeplerin de sonucun da kendi özü olduğunu idrak etmiştir. Burada, bu noktada vehim ve zan manalarını açmamız gerekiyor. İnsan bu saf akıl boyutunu müşahede ettikten sonra dünyada marifete geçebilmek için ve diğer insanlarla yakınlık, muhabbet kurabilmek için görünenlerin hakikati olan manaları somut gibi algılamaya geçmek zorundadır. Yoksa marifete geçilemez. Vehim dediğimiz kuvve, somut olmayanı somut gibi algılatma kuvvesidir. Pir İbni Arabi bu sebeple Allah vehim ile bilinir demiştir. Vehim ile somut algılayıp iletişim, muhabbet, yakınlık kurma suretiyle deneyimlere girebilirsin, varlık sahasındaki deneyimlere devam edebilirsin ve Allah bu şekilde deneyimlerde kurulan muhabbetle, ünsiyetle daha çok bilinebilir.
Zan kuvvesi ise somutu hakikat varsayar ve kesinleştirir. Bu kesinleştirme gereksizdir çünkü kesin hüküm koyar. Kesin hüküm koymak da bir şeyi sabitlemek de bu noktada pek iyi değildir. Dengeli olanı şudur. Özünden gelen safi nefsin ile vehim kuvveni gerçek Ali olan aklın emrine vermendir. Özünün, fıtratının safi arzularını varlığa dökebilmek için gönüle girmiş aklın emrinde vehim üretilmesi gereklidir. Zan ise görünen somutu hakikat sanıp sınırlandırmak ve kesinleştirmektir. Zanda ne gönül ne de gönüle girmiş akıl devrede değildir. En güzeli Hakk'ın rüyasına eşitlenip, Hakk'ın rüyasını gerçeklemek üzere hayal kurup, vehim kuvvesini Hakk'ın rüyasını somutlaştırmak için kullanmak ve zandan uzak durmaktır. Evet, vehim ve zanını da böyle anlattıktan sonra ki önemli bir nokta çünkü aslında hep bütün insanlar vehimle bir şeyleri somutlaştırıyor, zanlarla somutlaştırıyor, vehimle somutlaştırıyor. Fakat zanları atıp vehim edeceğin şeyleri haktan alacaksan orada hikmetli bir somutlaştırma var. Varlık alemine döküş var hakikati. Ama <laughs> diğerlerinde hakka ait olan şeyleri varlık alemine dökme hali yok. Onlara da gerçek diyemiyoruz. Onlar zanlar oluyor. Bunu böyle açıkladıktan sonra gelelim Hızır İlyas bağlantısına. Derler ki İlyas karada, Hızır denizde görevli. Kara yeryüzü, madde, dünya, beden. Deniz ise bilincin sembolüdür. Yani bizim hu boyutumuzun, batının, batındaki öz bilincimizin. Yani Hızır boyutumuz, batındaki hu boyutumuzda kendi bilincimiz ve kendi tekliğimizdeki huzur halimizdir. İlyas ise batındaki bilincimizi maddede, yani bedende, dolayısıyla da dünyada dirilttiğimiz halimizdir. Şimdi burada Hızır'a biraz daha ayrıntılı gireceğiz. Şimdi Hızır'ı birçok yönden anlatacağım. Şimdi ilk yönünden bahsedelim. Hızır boyutundaki kişi batında kalırsa, bu boyuta geldi kişi, batında kalırsa, İlyas olarak bedende dirilemez ise tam bir insan olamaz. Yani insanı kamil olamaz.
Batini manaları bilir. Saf akıl boyutunu hal ile yaşamıştır Hızır. Fakat aklın da mertebeleri vardır. Saf akıl boyutunu geçtikten sonra sultani akla, o en yüksek Şah-ı Merdan dediğimiz Ali aklına çıkmak lazım. Hani Ali var, bir de Şah-ı Merdan Ali var demiştik değil mi? Bunun gibi işte bu akıl mertebelerinden buradaki bu saf akıl boyutunun geçilmesi gerekir. Hızır boyutundaki kişi ledün ilmini bilebilir. Batından, zatın katından bu ilim Hızır boyutundaki kişiye verilmiştir. Ancak Hızır boyutundaki kişi burada kalırsa bedende dirilemediğinden dışarıda görünenleri hologram, hayal yok sayar. Hızır boyutundaki bu kişi batinen evet o dediğimiz yerlere uyanmıştır. Küçük ben nefsine uyanmıştır Hızır boyutu. Varlık sahasında ise küçük ben nefsine uyanmıştır. Ancak büyük benin henüz kokusunu dahi alamamıştır. Kendi alemini yaratmayı bilmektedir ve tüm gayreti bu yöndedir. Ancak alemlere rahmet olmanın adını dahi duymamıştır. Ben der, sen diyemez, biz hiç diyemez. <laughs> Rahman'ın ferdidir. Kesret alemindeki fertliktedir. Rahim'in kokusunu almamıştır. Bu sebeple Rahim'in ferdiyetini bilememektedir. Sebeplere bakar, sebeplerin sebebini henüz tam çözememiştir. Burada şunu söylemek istiyorum. Yani ben demiştir rububiyet boyutundan, batını da keşfetmiştir. Ben dedikten sonra sen, sen dedikten sonra biz deyip büyük bendeki bize gelemeyen bizden değildir. Çünkü bizim yolumuz Ali Muhammed, insanı kamil olma yolu değil mi? Evet, bu sebeple. Ancak Hızır boyutuna gelen kişi İlyas olarak dirilirse tüm alem de dirilir, görünen her şey bu dirilişin ardından vardır ve gerçektir. İki denizin birleştiği yerlerden biri de Hızır ile İlyas'ın birleştiği yerdir. Bu Hızır ile İlyas'ın birleştiği yere biz şöyle de diyebiliriz. Batınla zahirin eşitlendiği, ruhla maddenin birleştiği, nurla maddenin birleştiği gibi çok yönden bu birleşimi tanımlayabiliriz. Zahir ve batını birbirine eşitlediyse zaten karışmazlar zahirle batın birbirine ama zahir batının aynası olmaya başlar.
Hızır İlyas buluştuğunda işte biz o Araf dediğimiz özden gelenleri duyup vehimle yaratacağımız Araf dediğimiz yerde durmamız gerekir. Vehim ve hayal ile batını zahire taşıyan olur İlyas şuuruna gelmiş kişi. 5-6 Mayıs tarihlerinde kutlanan Hıdrellez Bayramı da bunun sembolüdür zaten. Hıdrellez, Hızır ve İlyas isimlerinin birleşiminden oluşmuştur. Şimdi mevsimler olarak bakarsak yaz ayı yanma, arınma dönemini, sonbahar yanarak arınan benliklerin dökülme dönemini, gitme dönemini, yani aynen yaprakların dökülmesi gibi sonbaharda. Kış ayı ölmeden önce ölümü, bahar ayı ise dirilişi sembolize eder. Bahar ayları. Yani mevsimler bunları sembolize eder. Şimdi Hızır İlyas isimlerinin birleşimi olan Hıdrellez'i biz 5-6 Mayıs'ta kutluyorsak şöyle de diyebiliriz. Baharda dünya yeniden yeşillenip toprak dirildiği için, bahar mevsimi de dirilişi sembolize ettiği için 5-6 Mayıs'ta Boğa Burcu dönemine denk geldiği için şimdi biraz Boğa Burcu ve Boğa manasına bakalım. Dünya boğanın sabrı ve kararlılığı ile ayakta durur. Toprak elementidir. Toprak rahimdir. Rahim tohumu diriltmek içindir. Tüm elementler, tüm mevsimler, tüm mevcudat toprağa erişmeye gayret eder. Boğaya varmaya meyleder. İşte boğa manası maddeyi diri tutan manadır. Bedende, maddede, dünyada dirilmek ile ilgilidir. Yenilenmedir, berekettir. İlyassız Hızır eksiktir. Batini velayet vardır fakat zahire yansıyamaz. Zahirdeki yaşayışa yansıyamaz. Her ne kadar mana ve ruha Hızır ile dirilsen de İlyas olup maddede dirilmedikçe insan olunamaz. Esasen Hızır bir sistem argümanıdır. Sen ne vakit gelişime veya yardıma ihtiyaç duysan, sistemde celal veya cemal yüzü ile senin ihtiyacına yönelik Hızır mekanizması çalışır. Bazen bir kuş, bazen bir çocuk, bazen bir kedi, bazen bir kitap, bazen bir bulut Hızır olur da şaşar kalırsın. Görene Hızır her yerde hazır, görmeyene ne yapsın Hızır demiş bir ozan. Zaten Kur'an'daki Hızır Musa kıssalarını anlatan Kehf suresine bakarsak orada gayet açıkça belirtilmiştir. Şimdi o surelerden, o surenin içinden bir ayeti inceleyeceğiz. Kehf suresinin 82. ayeti.
82. ayette geçen Hızır'ın ifadesi şöyle. En sonunda, o ayetin en sonunda şunu yaptım, bunu yaptım, bunu yaptım. Musa'ya açıklıyor. Duvarı deldim, onu yaptım, bunu yaptım. Musa karşı çıkınca diyor ki Hızır, ben bunu kendiliğimden yapmadım. Şimdi buradaki cümle, bu cümledeki kelimelerin köklerine inmemiz ve dikkatli bakmamız gerekiyor. Şimdi eğer Arapçadaki etimolojik köklerine ve derinine inersek, burada aslında şöyle diyor kelime olarak. Ben onu buyruk, emire dayanarak yapmadım diyor. Buyruğa, emire dayanarak yapmadım. Zaten Hazreti Musa'ya Rabbin murad etti diyor onun öncesinde. Rabbin murad etti. Ben bunu emir aleminden, ilahi kattan yapmadım diyor. Rabbin murad etti diyor bak Musa'ya diyor. Burada burayı çok ayrıntılı bakmamız gerekiyor. Musa boyutunda Musa'nın Rabbi şeriatte kalmış, batını göremeyen, zahiri gören bir boyut, bir akıl boyutu, Musa boyutu. Musa'yı Rabbi batını velisi ile eğitiyor. Hızır yani kişideki batini velayetin bir mertebesidir. Ancak ayette Allah adına yaptım, ilahi emir ve buyruğa dayanarak yaptım demediği için, çünkü bu buyruk ve emire dayanarak yapmadım diyor. Rabbin murad etti diyor. Emir ile yaptım diye bir ibare yok. İşte bu sebeple Hızır o noktada sadece Musa'nın Rabbül Alemine ram olabilmesini sağlayacak, batını fark ettirecek bir aynadır. Sistem aynası. Yani başrol Musa'nındır. Hızır ise Musa'dan açılan sistemdeki bir yardımcıdır. Hızır o dakikada Musa'nın Rabbi olan Musa'nın nefsine nefs aynalığı yapar ve batıni ilimlerin açılması için vesile olacak bir aynadır. Fakat dikkat et, Hızır Muhammed aynası değildir. Çünkü Muhammed zaten bütün şuurların toplamıdır. Ve Hızır sistemi de Muhammed dediğimiz insanı kamilin içinde, zaten insanı kamil bütün sistemleri kapsayan, hepsini kapsayan. <laughs> insanlık mertebesidir. Hazreti insan mertebesidir. Bu yüzden o Hızır boyutumuza geldiğimiz zaman oraya da aşmamız gerekiyor veya Hızır boyutundaki birileri karşımıza çıktığında bunun bizim Rabbimizin katından nefsimize, nefsimizi bilmemiz için bir aynalık ve batini ilimlerin bizde açılmasına vesile edecek bir tetikleyici batini veli, batini bir velayet mertebemizin yansıması gibi görmeliyiz. Evet, Hızır boyutundaki kişi batini veli mertebesindedir. Fakat zahirle tam iki boynuzlu değildir. Mana madde iki taraflı değildir. Velayet mertebelerinde de Aliyun Veliyullah dediğimiz en yüksek velayet mertebelerine doğru giderken geçilecek yerlerden bir tanesidir. Yani esasen şunu diyebiliriz. Bu kainatı ayakta tutan, diri olan insanı kamildir. Pir Lütfi Filiz bu sebeple demiştir ki, kainat bir ceset, ruhu Mevlana. Yani dirilmedikçe insan, bu kainat bir cesettir, ölüdür. Tabii Pir o vakit edebinden bu sözü Mevlana üzerinden söylemiştir. Esasen kendisi de insanı kamildir. Himmeti hala yeryüzünde devam edenlerdendir. Öyleyse biz de Pir'in edepten söyleyemediğini bugün söyleyerek İlyas Peygamber şuurunu burada bitirelim. Kainat bir ceset, ruhu Lütfi Filiz. Bir sonraki peygamber şuurunda görüşmek üzere.